Aslen Gaziantep'liyim ama Kuzey Kıbrıs Lefkoşa'dan geldim. Aslında bizim oradaki parkların durumu buradan çok farklı değil ama yani Türkiye'nin birçok yerini gezdik, dolaştık. Parkların durumu çok iyi. Yalnız bilmiyorum, bu parkın durumu biraz kötü görünüyor. <laughs> Bütün spotlar kırılmış, her yerde çöpler var. Umarız iyi bir şeyler yaparlar. Gerçekten yani ben aşağı taraflar çok temiz. Yani hanımımla eşimle de konuştum, beğendim. Ya buraya çıktığımız zaman <laughs> yani gerçekten.
Hayal kırıklığına uğradık biraz.
Yani niye oralar temizlenip buralar niye temizlenmiyor?
Evet,
İnsan bunu soruyor kendisine. Vallahi en doğrusu neyse onu yapsınlar yani.
Ülkemiz cennet.
Gerekiyorsa buraya bir bekçi atasınlar. Çalışan atasınlar. Sorumlu bir ileride kale var çünkü. Yani orada da insanlar var, aşağıda insanlar var. Yani buraya neden birilerini atamamışlar ya da birilerini görevlendirmemişler? Bunu sormak gerek.
Mesela vira perê millet o halk mesela heqê wî daye gî mesref kiriye gî tenê deriye gî perê feqîr fuqare ye yani gî gune ye kesî ki lê mêzeke sorumlu kes tune em dixwazin yani li vira sorumlu hewin güvenlik hewin temizliğê bikin li milletê xwe mêzekin.